Hepinize tekrar merhaba. Ben Sofi Zabit. Minecraft Hardcore'a başlıyoruz arkadaşlar.
Geliyorum.
Hardcore. Arkadaşlar aynen normalde.
Bu hard mı?
İstersen full hard'a da alabilirim.
Zaten az üstü hardcore.
Full hard'a alayım o zaman. Arkadaşlar bakalım, umarım güzel bir seri olur. Serinin devamı için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ve abone olmayı.
Bakalım Ahmet. Arkadaşlar diyelim ben öldüm. Yine de seri biter.
Seri bitiyor.
Ahmet de ölse seri biter. Ben de ölsem seri biter yani. Böyle bir seriye başlıyoruz. Ahmet, ben hayvan avlayacağım. Ben avcı olacağım bu seride.
Tamam. Sen neredesin? Ben onu toplamaya başlayacağım.
Sen aynen biraz odun topla. Ben de şurada gördüğüm hayvanları avlıyorum.
Abi çok koşmamaya çalışıyorum. Evime diyor.
Koşmuyorum ki zaten hiç.
Ha! Ben 3,5 acıktım.
Ney?
3,5 acıktım.
Oha. Ahmet. Nasıl hiç buçuk acıktın ya?
Bilmiyorum, acıktım.
Dur o zaman ben de şuradan biraz şey alayım da.
Patates olsa neye giderdi?
Ne?
Patates olsa neye giderdi?
Aa. <laughs> Ben de diyorum bu ne diyor.
<laughs>
Şimdi Ahmet, ben bir kılıç yapıp bir etrafı gezeyim istersen.
Efendim. Yemek. Ben de taş toplayayım.
Yo Ahmet, sen biraz daha odun kes. Zaten taşı akşam olunca bir yer kazarız.
Abi crafting yap, neredesin?
Ben...
Neden çakil? Çakal.
Çakil. Çakil ne Ahmet?
Çakal kral neredesin? Neredesin?
Tamam. Gel gel, arkana doğru gel. Bak bak bak.
Çok acıktım. Oh.
Ahmet koşma.
Geliyorum. Çok acıktım karınca.
Şu anda sana içimden öldürmek geliyor mu?
Öldür.
Aha, seriz.
Neden arası yapılır? Yemek.
İki tane etim var.
Yemek. Ben ne yapayım? Bana ne vereceksin?
Ya bir dur.
İnek.
Ya dur. Sen gidip odun kaz.
Ben şöyle ineği öldüreyim kaçamasın. <gasps> Aa!
İnek sana nasıl kurtulur?
Sen orada arkamdaydın. Çok acıktım. Oh.
Bu arada arkadaşlar 16-0 build 1'de oynuyoruz. Build diyorum hala. Build. 1'de oynuyoruz ve Ahmet, ben hiç hayvan bulamadım, inanır mısın?
İnanmam. 3 takım kaldı.
Niye o kadar koştun ki?
Bilmiyorum, 3 takım kaldı. Bütün yemeklerini bana ver ne olur.
Şu tavuğa gitmek için koşmam gerek.
Oy. Oy.
O zaman sen biraz taş kes, ben geliyorum.
Tamam. Crafting.
Bak burada iki tane daha tavuk var.
Tamam o.
Uf, tavuk cenneti. Gel ben buraya tavuk. Geber. Ahmet.
Efendim.
Şurada da tavuğumuz var.
Güzel.
Sen de geber. Hoppa. Dört tane tavuk etim.
Yanlışlıkla iki tane kazma yaptım.
Boşver.
Şöyle şu chest'in yanından kazıyorum.
Bir dakika abi.
Çevir.
Neredesin?
TP.
Aynen geliyorum.
Çeteyi aç.
<laughs> Çeteyi açtım Ahmet.
Çete kıramadı.
Dur geliyorum.
Direkt sen TP lan bunu.
İsmin Ahmet miydi sen direkt?
Ha, evet direkt Ahmet. Direkt deniyor. Ben havaya uçtum bir an.
Hop tamam. Ahmet. O zaman ben biraz aç kesim. Var yemeğimiz.
Öncelikle bana yemek yap.
6 tane nasıl yemek yapayım Ahmet? Bir fırın şey yap.
Tamam da ben topluyorum.
Fırın yap.
Peki.
Ben de ağaç alayım.
İlk dakikada ölürsem.
Yo, açlıktan öleceğini sanmam.
Öleceğim yok. Ben de. Nerede graftik? Graf.
Kaç tane var ki lan?
8 tane tam.
Tamam koy.
Şükür. Çabuk.
Oha lan, fırının içi çok güzel.
Evet. Ben daha yeni açmıyorum. İlk fırını ev yaparken yapmıştım bir kere.
Ev yaparken yapmıştım. Wow. Şuraya da şöyle etlerimizi dolduruyoruz.
Acil bir tane almam gerekiyor.
Şunları bitince de şunları. Ahmet sen bir taş topla çık. Bizim yemek sıkıntımız var. Bu yemek sıkıntısını çözmemiz gerekiyor.
Ye. Şunu ye. Acil açtım fullemem gerekiyor. Aldın mı? Aldım. Ye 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 ye.
Ahmet tamam, üçlük açlığın olmadan yeme.
Ben bir tane daha alacağım. Kas.
Tamam. Çok koşma Ahmet. Bak benim daha yeni bir tığım.
Wow. Tım.
Bir tıkım var. Tık tık tık. Tamam şimdi. Odun topluyoruz da etrafta hiç.
Arkadaşlar.
Efendim.
Yine o yapalım mı? <laughs> Da hardcore sky block. Bir de şey yapmıştık ya. Annemle.
Ahmet dediğinden bir kelime anlamadım.
Sonra anlatırım. Video dışı. Anca video dışı yapabiliriz. Minecraft'la ilgili olmadığı için.
Söyle videosunu çekelim.
O video değil. Bir kere. Bir kere.
Tamam boşver. Ahmet, ben biraz odun keseyim istersen, kaç tane taşım var?
Şu anda 21 var.
Tamam Ahmet, bir 30'a ulaş.
Tamam.
Ondan sonra şey yap. Sen hayvan avla.
Altımı kazıyordum yanlışlıkla.
Pardon, sen odun topla, ben gidiyorum biraz hayvan avlamaya.
Bak koşma. Benim gibi acıkırsan.
Nasıl koşmayayım? Yanımda bir tane et. Hah, buldum.
Ne buldun?
İnek. Ya burada.
İnek.
İnah.
Şimdi aklıma bir şey geldi. Boş ver.
İki tane etimiz daha oldu. İleride koyun var.
Yeah.
Tavuk var.
İnek var mı?
Yok.
Domuz.
Güzel. Şimdi şurada da bir tane koyun var.
Çıkalım kayalım koyalım.
Hemen bu koyunu da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle şu tavuk etindeyim. Ahmet havaya bakılırsa. Ahmet domuz da var. İnek de var.
Yanlışlıkla
Tavuk da var. Koyun da var. Çok ciddiyim, dördü de var.
Abi şu anda 44 tane tahtam var yanlışlıkla.
Tamam Ahmet yeter.
Bana çok az çok az canım kaldı.
Aynen, onu da bitirebiliriz. Sonra da biraz odun alman lazım Ahmet. Et diyorum. Ev yapacağız.
Et tene.
Etten ev, wow. <laughs> Şöyle of of of, buralar birden hayvan cenneti oldu.
<laughs> Şu yemeğimi yiyeyim. Yedim. Nerede chest? Böyle.
Ulan şu Minecraft'ta bir ücretsiz şeydir.
Hatta Allah.
Pek ekleseler ya.
Aynen tam olur. Tamam.
Yani Pocket Edition yani.
Evet.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Hop şöyle şu.
Ben kendime bir tane taş balta yapacağım.
Ahmet bir tane yatak yapabiliriz. Hatta bir tane daha yünüm var. 3 tane beyaz yünüm, bir tane de siyah yünüm var. Gel buraya domuz.
O zaman.
Şimdi kaç tane? 2 tane mi şey gerekiyor? Yün.
Evet.
Bir tane yün gerekiyor. Of Ahmet. Hayvan cenneti.
He.
Hu hu.
Hayvan cennetine düştük. Ya ya. Ben yaptım direkt. Rapçi Ahmet Yavuz.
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 Şimdi bir şey diyeceğim.
Ben kendime bir tane taş balta yaptım.
Gidiyorum toplamaya. Hoppala.
Ahmet, bayağı etimiz var.
Bayağı odunumuz olur birazdan. Va.
Odun sıkıntı değil zaten.
Aynen olsun.
Odunu hallederiz de.
Çok kolay olur.
Aynen. Ahmet sadece bir tane yün kaldı. Ulan bu chest.
Bende var.
Yemin et.
Şaka.
Arkadaşlar ya bu chest kötü mü olmuş Ahmet ya? Benim hiç hoşuma gitmedi bu chest.
Neden?
Bilmiyorum. Bir eşya koyarken çok kasıyor.
Kasıyor de fırlatıcıya benziyor.
Aynen işi fırlatıcıya benziyor.
Hı. En kötü yanlarının ikisi. Zaten başka <laughs> özelliği yok ki. Ne oldu?
Ahan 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 ahan. Evi başlatıyorum ben.
Ben de başlatayım.
Za.
<laughs>
Za za za.
Zağların kralı za.
Ahmet bir tane yün bulup gelmen lazım.
Oğlum ne oluyor? Yüzünü nereden bulacağım?
Çabuk şu benim az önce gittiğim yere git de bir tane.
Sen gittin yerlere, ben de hiç oraya gitmedim. Ben bütün gün buradaydım.
Bak şura. Şuradan nereye git?
Göremiyorum seni. Gördüm seni.
Bana bak. Bak şuradan nereye git? Burada hemen koşabilirsin.
Tamam.
Yanında yemek varsa.
Yok. Oraya gidiyorum.
Tamam ya. Neyse boş ver. Al gel. Çabuk.
Yok ki burada bir şey.
Koyun yok mu?
Yok.
Bir tane bile.
Yok ama domuz var.
Bari onu al.
Creeper.
Creeper.
Beni görmedi, kaç. Domuz aldım geliyorum.
Aynen al gel.
İki vurdum öyle. Taşmada kaç atıyor?
Ahmet.
Efendim mağaraya düştüm geliyorum.
Şu gelip fırını. Dur gerçi şurada kazma vardı ama.
Abi iskelet var yakınlarımızda. Gördüm. 2, 3, 2. 2 tane var.
2, 3, 2. Wow. Ama mantıklıymış. Ahmetciğim. Şunu da alıyorum, hemen eve giriyoruz. Dur bak diğer taraftan giriş var zaten.
Wow. O bana geldi abi.
Bir dakika, fırın nerede?
Ben de.
Fırını gel şuraya koy çabuk, odun pişirmemiz.
Bir dakika şunları koyayım.
Ahmet ne kapısı? Ha pardon. Kapı dediğin sanırım koy. Ha. Ahmet şu çatıyı tamamla.
Çoğunun yok neredeyse. 12 tane var. Şöyle değiştirelim.
Ulan ne sıkışık durumda kaldık ha.
Aynen. 10. En azından birazcık ışık oldu.
Şunu da dönüştürelim.
Şöyle şu anda gelip bir creeper patlatırsa valla. Ha bak şuralar açık kalsın aynen. Ahmet oralar açık kalsın.
Tamam şu an kırmadım.
Dışarıyı gözetleyelim.
Bir tane iskelet var, bunu biliyorum.
Bir tane iskelet var. O zaman arkadaşlar burası bizim Ahmet geçici evimiz.
Aynen. Küçücük bir yer zaten.
Tamam bu evi iş böyle bir dakika şu bir dakika lan.
Üşüyorum.
Bu chest'te ne oldu böyle?
Üşüyorum. Yam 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 yam.
Allah Allah ben mi yanlış? Neyse boşver. Şöyle koy.
Üşüyorum da şurada biraz ısınayım.
<laughs>
<laughs> Bir de bu vücut nasıl üşüyorsam.
Evet bir tane tavuk ileride de şey var zaten.
Arkadaşlar. Ben kraliçe karakterimi gördüm. Berep. Berererep. Ne oldu?
Hoppa.
Oğlum ödüm patladı bir de karanlık oldu. Bana neden vurdu acaba? Chest.
İşte. Bir şey diyeceğim.
<gasps> Tavuk.
Ama sende bu var mıydı?
<laughs> Ne?
Bana bak.
Ne var? Oy.
Bana dikkatli bak.
Allah.
Ayaklarıma bak.
<laughs> Nereden aldın? <laughs>
<laughs> Ya sen dalga mı geçiyorsun?
Evet. Zırhlı iskelet.
Hani.
Üf, sarı çiçekmiş.
Ama bak zırhlı iskelete asla gitme. Niye biliyor musun?
Abi bence buraya tek blokluk yapalım.
Yok gerek yok. Dur iki blok kalsın, iki blok kalsın.
Ben şuraya gideyim.
Ulan bir tane yün lazım. Bir ya.
Oo. Game mode'dan alalım mı?
Yok hile yapmayalım.
Özellikle de Hardcore.
Ama arkadaşlar bir tane de yün alalım bence.
Aynen.
Bir tane yünden ne olacak?
Niye direkt şey ayarlarda yapmıyorsun acaba? Daha kolay olmaz mı?
Bir dakika verdi mi? Bir dakika nasıl yapıyorduk onu ya?
Sen direkt bir survival'dan creative'e geç bence. O zaman hiç yok.
Summon muydu?
Summon at. Örümcek görüyorum. Zırhlı örümcek. Düşünsene. Zırhlı örümcek.
Summon da değil. Sen beni bir koru ben hallediyorum.
Abi evdeyiz. Ne yapayım?
Ha buldum.
Kendime vurayım, ne yapayım?
Dur buldum Ahmet.
Summon Giyat mı? Hadi.
Ahmet dur.
Kayboldum yeter.
Yavuz. Wool.
Vur. Neyse vur.
Aynen Ahmet, bir tane wool aldım, tamam. Hadi yatak yapıyorum.
Ber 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 ber. Hadi bakalım. Şöyle yatak yapayalım.
Ulan tahta yok. Ulan tahtamız yok.
Abi bizler tahtamızı.
Ahmet tahtamız yok.
Sen öyle sonra 14 tane bende var.
Ha. Chestlere baktım birden tahta yok. Ahmet sen sabah olunca acilen şey yapman lazım değil mi?
Abi sen nerede uyuyacaksın? Burada mı uyuyacaksın? Abi o zaman oraların kafasını kıralım.
Ne olacak?
Uyanırsak şey yapar. Yapar da. Ben kırdım diye hadi. Uyu.
Ne oluyor lan?
<laughs> Bak baktır baktır.
Sen onun üstünü kırmadın ki, senin üstün hala duruyor.
Yo. Vah.
Yatağın üstü duruyor.
Yanlış yapmışım.
O yüzden orada kaldın.
Yani özür yanlış yaptım. Biraz şuralara. Ve uyumaya keyfimize bakalım.
Ahmet sen yine havadasın ama bir şey olmaz. Önemli değil. Bu arada
Havada uçan. Ay! İçime girdi. Geber. Gece oldu. <laughs>
ama ben şurada bir tane kapı yap. Ahmet şurada bir tane kapı yapsana direkt. Neyse boşver. Ben de var, ben yaparım.
Olmaz olmaz.
Odun yap.
Ben ne yapayım?
Odun.
O değil. Bekle. Geliyorum.
Şimdi şöyle yemek. Spider'lar sabah bize bulaşmıyordu. O şey değişmemiştir umarım.
Değişmedi değişmedi.
Heh, tamam.
Ben şu spider'ı öldüreceğim.
Ama burada bir tane daha crafting var. Hatta ilk niye öldürüyorsun Spider'ı niye öldürdün?
Bilmiyorum ne olduğunu. Geber lan. Allah vuruyor. Öldürüyorum hala. Öldü.
Yani öldürdün. Ha, pardon.
Egg buldum.
Ne buldun?
Egg.
Aha pardon, ben de bir an aklıma Ayvar geldi de.
Egg Force mu? Egg Force nereden geldi?
<laughs>
Bir de en Dragon yumurtası mı bulmamı bekliyorsun?
Yani aslında ilk aklıma o geldi cidden. Ulan şey, o siyah ağacı Enderman sandım. Senin kazdığın ağacı.
<laughs> Enderman mi kaldı?
Enderman'ın altında duruyorsun.
<laughs> Acaba Enderman'i mi kazıyorum? Yani biraz <laughs>
Sana güven olmaz. Bilemeyeceğim. Ama bu evin önüne fidan mı diktin sen? Ahmet tavuk evi bastı. Çık evinden.
Ay, evi bozan davuk.
Tavuk.
Oldu davuk. Tavuk paşa.
Tavuk paşa.
<laughs>
Sen çok yaşa.
Aklıma tavuk paşa geldi bir de. Abi her yeri kırdım bir tane.
Yalnız tavuk paşa sen çok yaşa dedik de demeden hemen 2-3 saniye önce geberttim.
Abi. <laughs> Abi tamam. Abi kaç saattir her yeri kırıyorum, bir tek bir tane odun kıramadım. Az önce.
<laughs> O zaman şurada kömür var Ahmet. Bana kömürleri alın bekle.
Gömür.
Gömür. Kimi gömür?
<laughs> Seni gömür.
Bastı yine Tag Life'ı ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz bunları şaka için söylüyoruz. Yani ciddi alanlar olabilir.
Ahmet gel. Şey ver. Bana odun ver.
Bekle.
Çabuk şeyin altına.
Bir 50 yapayım bari.
Neden? Ha varmış burada. Tamam güzel.
Tamam.
Ya, yakacak lazım da o yüzden. Tamam sen topla.
Kimi yakacak? Beni yakmayacak bak diyeyim şimdi. <laughs> Yine taklayım baktım. <laughs>
Tag Life bu bildiğin Pug Life'tı. Evet tamam sus ben bir şey demiyorum.
Ben de.
Tamam abi ben öyle iğrenç bir espri yapmadım. Sen yanlış anladın.
Sen yaptın. Yaptın, yaptın, yalancı, yalancı. Sana kimse inanmaz.
Kes lan.
<laughs> Arkadaşlar bunları şaka olsun diye söylüyoruz. Evet.
Yani.
Ciddi olan.
Yani.
<laughs> Bu da bir şey yani. Bu da bir şaka. Dünyadaki her şey şaka.
Wow.
Ne?
Yok bir şey.
Mal dedi galiba.
Wow dedim.
Wow.
Ahmet peki bir şey soracağım.
Wow.
Bu kömürlerden normal kömürlerden meşale yapabiliyorduk da. Değil mi?
Bunu unutmuş olmana inanamıyorum.
Yapabiliyoruz da. Hayır hayır, kaç tane demir, kaç tane meşale veriyordu?
4. 4 mü 4?
4 mü?
Hı.
O zaman tam bayağı ediyor.
Gelin şu bifteğimizi doldurun.
Bifteğimizi hemen de bifteğimiz oldu ha. Hemen de sahiplendi.
Biftekte bir tane bifteğim de sensin.
Gel beni de gel.
<laughs> Gel.
Gel gel.
Acıktım da yerim.
Gel ağzına vururum.
Kaç. Evet doğru kaçıyorum. Nereye gidiyor? Balta bitti.
Balta bitti. Kaç tane odunumuz var şu anda?
Bir sıra var siyah. Siyahtan 10 meşede normal 6.
Yani var epey.
Evet var.
O zaman Ahmet ilk hardcore bölümümüzün sonuna gelelim. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Gel beri.
Beğendiyseniz beğen.
Zaten dedi geldi. Gel. <laughs> Koyun eve girmeye çalışıyor. <laughs> Geber.
Ahmet şu tavuğu da sen öldür.
Güzel ayak mı?
Tavuğu da neyse. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bana destek olmak için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Neredesin?
Bu arada arkadaşlar senin devam için de beğenmeyi kesinlikle unutmayın değil mi Ahmet?
Senin yok. <laughs> Demiştin ya.
Bay bay.
<laughs> Ay.